Sizin siyasetle ilginiz var mı?
Ya siyasetle bilgim yok. Hiçbir zaman da olmaz yani.
Ama netice itibariyle bu söylemleriniz sanki böyle bir siyasi bir kimlik sahibiymişsiniz gibi.
Ya siyasi, siyasi kimlik değil zaten e, biz biliyorsunuz seçimde hiçbir siyasi kimliğin adayı değildik. Halkın adayıydık. E, zaten onu da e, Sayın Başbakanımızın sohbetimiz çok sıcak geçti. Orada da söyledim. Kendisini de halk seçti. Bizi de Trabzon'da Trabzon'un gerçek halkı seçti. Birilerinin desteğiyle başkan olmadık.
Yeni dönemden bahsediyoruz.
E, ki evet, kendi, kendisinden de kendimde çok şey bulduğumu ifade ettim. Öyle de bir ortak noktamız var. E, halkı arkanıza alırsanız e, başarıya gitme yolunuzu da açarsınız. Sayın Başbakanım da halkın başbakanı. Biz de o yüzden kendisini seviyoruz ve takdir ediyoruz. Allah e, bu ülkenin başına daim olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bizim de buna katkımız olursa biz de seviniriz.
Ortak bir slogan atılıyor. Hem sizin için hem de başbakan için. Ee, Trabzon seninle dik durma, Türkiye seninle dik durma. Bu benzerlik, yani bu mesela bu gezi eylemleri başlamadan önce bu slogan sizin için atıldı.
İşte halktan, halk, işte halktan kaynaklanıyor. Yani halkla beraber yürüdüğünüz zaman da e, halk dik yürüyen insanları seviyor. Bugün Gezi Parkı diyorsunuz işte. Bir baktığınız zaman da, içeriğine baktığınız zaman da, arkadaki aktörlerine baktığınız zaman da e, o insanlara karşı dik duruş sergilemediğiniz zaman da o insanlar sizi mağlup eder. Bugün işte Orta Doğu'da ülkelerin başına gelenleri görüyorsunuz. Aynı senaryonun da bir benzeri Türkiye'de uygulanmak istedi. Ama daha önceki iktidarlar döneminde halkın desteğiyle değil, belli lobilerin desteğiyle aldı. Hatta dış güçlerin içerideki maşalarının organize ettiği hükümetleri biz çok yaşadık. İstedikleri zaman indirdiler, istedikleri zaman e, yenisini kurdular. İşte halkın desteğini arkanıza alırsanız, halkın iktidarı olursanız, halkın lideri olursanız, o zaman o lobiler ne kadar güçlü olursa olsun dünyada <clears throat> sizi yıkmaya muktedir olamıyorlar. E sizin de liderlik vasfınız da varsa, e, halkın gücünü de eğer dik durarak temsil ediyorsanız, bunları bertaraf etmek kolay oluyor. Sayın Başbakanımız da e, bu ülkenin başbakanı görüşünü de belirtebilir. Ama dediğiniz gibi müdahalesi var mı? Ben öyle bir müdahale görmüyorum. E, ona bakarsanız muhalefet liderleri neredeyse U E F A'yı hain ilan ettiler.
Evet.
Yani Türk takımlarının hakkını yiyemezsiniz. Hatta Türk yargısının bağımsız, bağımsız olmadığını, taraf olduğunu e, ve bir komplo kurduklarını beyan ettiler. Şimdi Halk Partisi değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi. Halkın Partisi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Yüz kızartıcı suçtan cezaevinden çıkan bir kulübün başkanını gidip ziyaret ediyor. Sen diyor komploları yendin, biz yenemiyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Ülkeyi yönetmeye aday olan bir insan kullandığı cümlelere bak. Yargı bağımsız değilmiş. Komplo kurmuş yargı. Başka işi kalmadı. Yani Türkiye'deki bütün kurumlar, emniyet teşkilatından tutun, savcısından hakimine kadar herkes bir kumpas kurmuş. Peki belki e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun zamanı yoktur, okuyamıyordur ama bir sürü danışmanları var. Acaba hiç merak edip bu şikeye konu olan tabeleri hiç okudu mu? Teknik ve fiziki takipler hakkında bir rapor geldi mi önüne? Ben onlara bakıp da onları görüp de yüzü kızarmayan bir insan, ben yani zerre kadar namus olan bir insan o e, tabeledeki konuşmalardan yüzü kızarır ve bakıp da okuyamaz. Şimdi onları gördükten sonra bu ülkede bağımsız yargı olmadığını ve U E F A'nın yanlış karar verdiğini, bu takımlara bu şekilde ceza veremeyeceğini. Şimdi çok güzel söylüyorsunuz. E, halkın içindensiniz. Bu Trabzonspor halkın takımı değil mi? Anadolu'nun bağrından çıkmış. Bu adını e, ortaya atıp da savunduğunuz Beşiktaş'ı onun dışında tutuyorum. Fenerbahçe Trabzonspor'un elinden kirli insanlar tarafından şampiyonluğu alınmış. E, halkın takımı bu Trabzonspor'da. Yani Fenerbahçe'nin e, çok seyircisi var. Yani oy kullanacak, onun kaygısını taşıyorsunuz da bu ülkede Trabzonspor'un milyonlarca taraftarı var. Trabzon'un olmayan. Dünyanın her tarafına yayılmış. Bir de bu ülkenin namuslu futbol paydaşları var. Trabzon'un olmayıp da Trabzon'a destek verenler de var. Onları hiç hesaba katmıyorsunuz.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. En son haber nokta com.